Belki de yeni bir şey deneyebilirim. Küçülme gücü. <laughs> Huhu! Bu çok eğlenceli. Diğerleri bunu cidden kaçırıyor. Tamam dostum, beni Peaches'a götürebilir misin? Küçülme gücü! Hadi gidelim. Ama daha yavaş. Oh. Oh. Küçülme gücü.
Polly! Polly neredesin?
Polly neredesin? Buradayım.
Bir şey buldun mu?
Hayır. Başka yerlere de bakalım hadi.
Birkaç tane ayakkabı da denemiştim.
Ha, oh. Onu buldum. Peaches'ı buldum. Ah. Küçülme gücü. <laughs> Küçülme gücü. Ha? Oh. <laughs>
Shani, haklıymışsın. Bunlar gerçekten de sihirli.
Vay canına! Bu kadar çok farklı desen olacağını düşünmemiştim.
Bir fikrim var. Hepimiz en sevdiğimiz desenlerde kar taneleri yakalayalım.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Güçlü ve sağlam bir tabanı olması için üçgen desenli bir tane bulmak istiyorum. İşte. <laughs> Evet, mükemmel. Bence benimki bu.
Herkese merhaba. Nasılsınız? Video paylaşmayalı çok olmuştu. O yüzden bugün iki konuk getirmek istedim. Özel bir program olması için.
Merhaba, ben Layla.
<laughs> Merhaba, ben de Shani.
Bugün erken saatte odamı toplarken birkaç eski fotoğraf buldum. Birçok anımı yeniden canlandırdılar.
Oh vay, bu çok hoş.
<laughs> Böyle bir fotoğrafın olduğunu bilmiyordum.
Söylesenize, doğum günü partilerim için giyindiğimizi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Evet, ve bak, Layla o zaman da en şık kıyafetleri giyiyormuş.
Bak, Shani'nin organize ettiği hazine avlarını hatırlıyor musun?
Hı? <laughs> Evet. Shani, karmaşık ipuçları bulma konusunda çok iyiydin.
Saklambaçta da o kadar iyiydin Shani. Hatırlıyor musun?
Hep en iyi saklanma yerlerini bulurdun.
Bu çok eğlenceliydi. O zaman dünya çok büyük görünüyordu.
Haklısın. Daha çok yere saklanabiliyorduk. Bugün aynı hissi vermiyor.
Aa! Peki neden saklambaç oynamıyoruz? Ama bu sefer biz küçüleceğiz. Her şey daha büyük olacak ve saklanacak daha çok yerimiz olacak. Tıpkı küçüklüğümüzdeki gibi. Hadi kızlar, gidip saklambaç oynayalım.
Evet, lütfen.
Ne harika bir fikir.
<laughs> Küçülme gücü! 98, 99 ve 100. Önüm arkam sobe. Geliyorum. Bakalım. Burada yok. Burada yok. Ve burada da yok. Hı? Ha. Ha. Ha? Aa. Galiba Layla'nın nerede olabileceğini biliyorum. Aa! İşte seni buldum.
<laughs> Tamam. Sanırım biraz kolaydı.
<laughs> Shani'nin yerini biliyor musun? Onu bulmak için yardımın gerekiyor. Burada yok. Hayır, burada da değil.
Shani, sen misin?
Ah! Hayır. Galiba Shani hala bu oyunda çok iyi. Neredeyse her yeri aradık.
Nerede olabilir ki?
Aa! Dayan Layla, geliyorum.
Aa! Endişelenme, iyiyim.
Bak!
Hazine avı son ipucu. Bazen çözüm bulabilmek için en başa dönmeniz gerekir.
<gasps> Şimdi hatırladım. Shani hazine avlarının başında hep ipuçları bırakırdı. Ama sonuna kadar onları görmezdik. Tamam Shani. Şimdi seni bulacağım. Aa, ha? Aa, ha? <laughs> Buldum seni.
<laughs> Bravo Polly.
Bakın. Küçük boydayken saklambaç yine aynı oluyor.
Hala en iyimiz sensin Shani. <laughs>
<laughs> Pekala. Siz küçükken hangi oyunları oynardınız? Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Herkese merhaba. Ben Polly ve hepiniz vloguma hoş geldiniz. Layla bugün alışveriş merkezindeki moda evinde yaz stajına başladı. Ve oldukça da gergindi. Neyse ki Shani ve ben yardım için oradaydık.
Layla gerçekten çok sıkı çalışıyor. Bu yaz stajını nereden buldu?
Moda evinin sahibi annesinin arkadaşı ve son elbise tasarımını görünce onu davet etmiş.
Vay canına, bu harika. Heyecanlı olmalı.
Aman tanrım, ilk günüm ve şimdiden geç kaldım.
Mesainin başlamasına daha bir saat var. Bu zaman yeterli.
Saçını yapıp kıyafetini değiştirmen gerekiyorsa yetmez.
Rahatla. Hazırlanmana yardım ederiz.
Teşekkür ederim kızlar. Aa, bunu düzeltemiyorum.
Bana yeterince güzel göründü.
Bilmiyorum. Gerçekten gerginim. Kendi kıyafetimi bile seçemiyorken insanlara nasıl yardım edeceğim?
Layla, sen harika bir stilistsin. Sadece içgüdülerine güven.
Gelen bir müşteri olmalı. Aa, şimdi ne yapacağım?
Benim bir fikrim var. <laughs> Küçülme gücü. Bizi yanında götür. Cebine saklanırız ve tavsiye gerektiğinde sana yardım ederiz.
<laughs> Çocuklar, duydunuz mu? Dükkanın asistanı benden bu ayakkabıları yerleştirmemi istedi. Öneriniz var mı?
Tamam, bu çok basit. Bunu kütüphane kitaplarına yaptıkları gibi mantıklı bir alfabetik sırada dizelim. Mavi olanlar ilk olacak çünkü M, S'den önce gelir.
Daha kullanışlı bir yaklaşıma ne dersin? Yazlık ayakkabıları bir tarafa, kışlık olanları diğer tarafa koyalım.
Aa, ama spor ayakkabılar ne yazlık ne de kışlıktır.
Bak, benim sistemim daha mantıklıydı.
Ama burası kütüphane değil Shani.
Layla, burada çalıştığını bilmiyordum Layla.
Aa, merhaba Bayan Pocket. Yazın burada stajyerlik yapıyorum. Aa, raflarda yeni bir şey deniyordum da. Size yardımcı olabilir miyim?
Aslında evet, şapka almak istiyorum.
Size şapka koleksiyonunu göstereyim.
Renginden pek emin değilim.
Oo. Renk mi? Elbette. Başka bir tane bulayım. Aa,
Shani, sana olmayacağını söylemiştim.
Ya, şuna ne dersin?
bir de şunu deneyelim.
Aa, bu fazla mı büyük? Oh.
Uymayacağını söylemiştim.
Ama bu tarz ona yakıştı.
Tamam, bu kadar. Burada kalın. Çok özür dilerim. Bana ne aradığınızdan bahsedebilir misiniz?
Klasik görünümlü bir şey istiyorum.
Bir bakayım. <laughs> Buna ne dersiniz?
Bayıldım. Teşekkür ederim.
<laughs> Benim için zevkti. İyi misiniz?
Aklını karıştırdığım için üzgünüm Layla.
Evet, kavga ettiğimiz için de üzgünüm.
Hayır, <laughs> sorun değil. Sadece yardım etmek istediniz. Ama haklıydın Polly. İçgüdülerime her zaman güvenmeliyim. <laughs> Kızlar, buna ne diyorsunuz? Bakın, gökkuşağı renklerini sırasına uygun olarak dizdim.
Vay, aferin sana Layla.
Çok göz alıcı olmuş.
Teşekkür ederim. Yardım etmeye çalıştığınız için teşekkür ederim. Niyetinizin iyi olduğunu biliyorum. Siz gerçekten iyi arkadaşlarsınız.
Layla ilk gününde gayet iyi bir iş çıkardı. Çünkü içgüdülerine güvendi ve özgüvenle çalıştı. Pekala, şimdilik kapatıyorum. Ve unutmayın, küçük güçlüdür. Herkese merhaba, ben Polly. Vloguma tekrar hoş geldiniz. Bugün size harika bir el işi dersi vereceğim. Hazır mısınız? Size bu harika boncuklarla evde nasıl arkadaşlık bilekliği yapabileceğinizi göstereceğim. Her şekil, renk ve boydaki boncukları hobi dükkanında bulabilirsiniz.
Hadi başlayalım o zaman. Bir bakalım. Bize biraz ip lazım. Nereye koymuştum? Ha, işte burada. Tel ya da ip kullanabilirsiniz. Ben ip kullanacağım. O da burada. Bir ucuna güzel bir düğüm attım. Bu boncukların düşmesini engelleyecek. Boncukları istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Mesela Layla bilekliklerini hep belirli bir renk şemasına göre yapar. Shani ise desene bağlı kalmayı sever. Ben de o an hangi renkler hoşuma gidiyorsa o şekilde yaparım. Boncukları eklerken hala sağlam olduğundan emin olmak için ipteki düğümü kontrol edin. İşte bu. Mükemmel. Arkadaşlık bilekliği yaparken unutmamanız gereken en önemli şey onu kendinize özel yapmaktır. Bileklik size arkadaşlarınızı ve birlikte paylaştığınız anları hatırlatmalı. Ah! Hemen yakalayayım şunu. Nereye gitti? Hiçbir şey göremiyorum. O boncuğu nasıl daha hızlı bulabilirim? Belki de bakış açısını değiştirmek aramamda yardımcı olacaktır. Küçülme gücü. Çok uzağa gitmiş olamaz. O da neydi? Ha? Bu da nereden çıktı? Aa, hatırladım. Geçen yılki okul gezisinde güzel bir plaja gitmiştik.
Bu deniz kabuklarını özel koleksiyonuma ekleyeceğim. Kaç tane bulduğuma baksanıza.
Evet, kıvrımlı ve parlak olanlar benim en sevdiklerim.
Peki ya sen Polly? Senin en sevdiklerin hangileri?
Hı? İşte bu. Deniz kabuğu koleksiyonu oluşturmak eğlenceliydi. Ha? Oo! <laughs> Bir fikrim var. Yeni bir arkadaş bilekliği yapmak için bu deniz kabuğunu kullanabilirim. Layla ve Shani ile en sevdiğim anıları temsil edecek nesnelerden özel bir tane yapacağım. <laughs> Layla bu tür düğmelerden biriyle elbisemi onarmıştı. Ve bu da Shani'nin bana verdiği bilim projesinden artan bir somun. Buna inanamıyorum. Bu değerli taşı yıllar önce kaybettiğimi sanıyordum. Bu Layla ve Shani'nin bana doğum günümde aldıkları hediyeydi. Ne harika bir gündü. <gasps> Olamaz. Aa, o çok hoş bir anıydı. Aa. Bir dakika. Hala hoş bir anı. Ve belki bundan bir şey yapabilirim.
Bu deri parçası bilekliğin ana kısmı için mükemmel olacak. Üzerine kırık taş parçalarını yapıştırabilirim. Ne kadar parlak olduğuna bakın. Şimdi son dokunuşları yapalım. <laughs> Önce somun, şimdi de deniz kabuğu ve düğme. Ve hepsi bu. Bu yaptığım en harika arkadaşlık bilekliği oldu. Bakın, arkadaşlık bilekliği yapmanın doğru ya da yanlış bir yöntemi yoktur. Onu içinizden gelerek yarattığınız sürece sonuç her zaman güzel olur. Yaratıcı olmak ve bunu yaparken geri dönüşüm yapmak her zaman eğlencelidir. Taşlı arkadaşlık bilekliğimdeki gibi. Shani ve Layla ile olan arkadaşlığımı çok iyi özetliyor. Ve bence artık orijinal taştan çok daha kıymetli oldu. Bu çok eğlenceliydi. Tamam. Şimdilik çıkıyorum. Sakın unutmayın. Minik güçlü.